Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı ilanlarla sizlerle beraberiz. 950 binden başlayıp biraz daha yukarıya kadar olan ilanları sizlerle beraber alacağız. 1 milyon 500 bin liraya kadar olan ilanları alacağız. Bu ilanlarımız içerisinde içi yapılı olanlar da olacak, yapılı olmayanlar da olacak. Onu söylemiş olalım. Bir diğeri de hemen en başta hatırlatalım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Katıl butonu var orada. Katıl butonuyla destek olmak isterseniz destek olabilirsiniz değerli dostlar. Aynı zamanda kendinizin de paylaşmak istediği ilanlarınız varsa benimle paylaşabilirsiniz. Remax Office'te çalışmaktayım. Orada da sizlerle beraber bu ilanları sunabiliriz. Daha doğrusu bu ilanlarda sizlerle beraber çalışabiliriz. İstanbul'dayız. İstanbul'da da aynı şekilde ilanlarınız varsa, satılık ilanlarınız, kiralık ilanlarınız varsa yine benimle irtibata geçebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız Aydın Germecik'te, Germencik'te daha doğrusu. Hep Germecik diyorduk. Birisi uyardı sağ olsun. Germencik. 138 metrekare alanlı bir yer. Burası 3+1. Açık alanı 58 metrekare. Evin alanı da 80 metrekare bir yer. Evet. Köy içi imarlı. Yani mevkiinde bir ev. Şimdi bakıyoruz. Bahçe kısmı bu şekilde. Tabii bahçenin ne olması lazım? Derlenip toparlanması lazım. Şuraların her tarafın. Efendim aynı şekilde bahçenin bir başka açıdan görüntüsü. Burası evin iç kısmı. Evin iç kısmıyla ilgili yani öyle bir aşırı döküntü bir ev değil. Onu söyleyeyim ben. İçerisini bir güzel temizleyip sonra ufak bir tadilat yaparsanız bu evde oturulabilir. Yani tavanına bakıyorum. Tavanı düzgün. Duvarlarında bir sıkıntı gözükmüyor. Efendim burası dışarıda olan bir bölüm. Merdivenlerden yukarıya çıkıyorsunuz. Buradan zaten bu evde oturulmuş. Üst kata buradan çıkıyorsunuz. Burası geçici mutfak gibi kullanılan yer. Tabi burayı dediğim gibi güzel bir masraf yaparsanız tadilat, tam tadilatlık bir ev. Çok da yüksek bir masraf çıkaracağını düşünmüyorum. Çünkü ev öyle dökük bir eve benzemiyor. Onu söyleyeyim. Üst kata çıkış, tahtaları falan iyi. Duvarlar iyi. Bakın burada da aynı şekilde. Evde bir sıkıntı, bir problem gözükmüyor. Baktığımız zaman bir çatıya çıkıp çatıya bir bakmamız gerekecek. Burası samanlık kısmı anladığım kadarıyla evin Samanlık bölümü. Buradan da içeriye giriyorsunuz. Yani butik, güzel. Bahçesi küçük de olsa bir bahçesi olan, içerisinde meyve ağaçları bulunan bir ev gibi gözüküyor burası. 950 bin lira. Yani çok da, yani bunun üzerinden de tahminim pazarlıkta yapılabilir. Değerlendirilebilir. Belki küçük gelebilir 138 metrekare ama derli toplu bir yere benziyor burası. Onu söylemiş olayım. Şuradan baktığınızda konumuna da bir bakalım. Germencik'in alt bölgesinde olan bir yer burası. Şuradan çektiğimizde aşağıya doğru gelelim. Şuradan bakın. Yani buradan Kuşadası'na gitmek istesek yani yarım saatte yaklaşık Kuşadası'nda olabiliyorsunuz. Mesafesi de fena değil. Güzel bir mesafe. Böyle çok da uzak değil Kuşadası'na. Şimdi ben Germencik'e bir bakalım. Germencik efendim merkeze olan uzaklığı da yaklaşık bir 10 dakika. Ya çok da uzak değil yani. 10 dakika bir mesafesi var Germencik'e. O da güzel. Söke'ye de bakıyoruz. Söke'ye de bir 13 dakika. Konumu güzel arkadaşlar. Yani merkezi lokasyonlara yakın bir konumu var gibi gözüküyor buranın. Onu söylemiş olalım. Kuşadası'na da yaklaşık bir yarım saat uzaklığı var gibi buranın. Evet, 950 bin lira denmiş. Buraya 138 metrekare alanlı bir yer burası. Evet. Telefon numarası irtibat kurmak isterseniz 541 437 33 82 541 437 33 82 numaralı telefonla buradan irtibata geçebilirsiniz. Yine Bergama'da olan bir yer burası. Evet. 180 metrekare alanlı bir yer. 4+1 bir ev var içerisinde. Bergama'nın tarihi turistik bölgesinde sit alanı içerisinde yer alan bu müstakil ev hem yaşam alanı arayanlar hem de yatırım için güzel bir yer. 110 metrekare kullanım alanına sahip olan ev iki ayrı bölümden oluşuyor. Birinci bölüm 2+1 planında olup içerisinde mutfak, banyo, tuvalet var. İkinci bölüm alt katta bir oda, üst katta bir oda, teras var. Ayrıca dış alanda bir depo ve ilave tuvalet var. Her odada petekli merkezi ısıtma sistemi bulunmakta olup evde ısıtma kazanı mevcuttur. Sit alanında yer aldığından dış cephede değişiklik yapılamaz. Mevcut tarihi doku korunabilir, iç mekanlarda tadilat yapılabilir ve kişisel kullanım ya da kiralama için yenilenebilir. Lokasyonu sayesinde Airbnb'ye uygundur denmiş burası. Şimdi baktığımızda evin dış alanı bu şekilde. Evet.
Odaları. Diğer bir odası. Bu teras kısmı. Burası. Teras kısmı. Burada üzümler var. Evet. Dışarıdan görüntü bu şekilde. Evet. Diğer bir odası bu. Yani kalorifer peteği odalara bağlanmış. Yani ufak bir tadilat eğer burada oturmayı düşünürseniz yerlere laminat yapacaksınız. Efendim şu tabi büyütemiyorsunuz. Burası sit alanı içerisinde olduğu için pencereyi büyütme şansı olmayabilir. Ama içerisini şuralar duvarları bir güzel tekrar elden geçirilebilir yani. Burası mutfak kısmı. Evet. Mutfak kısmı. Evet, bir başka odası burası. Diğer bir mutfak burası. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Bahçe alanı da tepeden çekilmiş. Burası bahçe alanı. Evet. Yer burası. Hani bu yatırımlık, yazın kiraya vermek için. Çünkü bu bölgeye uğrayan çok insan oluyor. Uygun bir yer olabilir. Zaten Bergama'nın merkezinde burası. Bergama'yı bilen bilir. Yanlış oldu bu. Bir dakika değerli dostlar. Hemen şuraya basacağız. Şimdi buradan aldık geldik. Şöyle efendim Bergama'dan yani Dikili'ye olan uzaklık yarım saat. Aşağı Zeytindağ tarafına 25-30 dakika uzaklıkta zaten buraları bilen bilir. <clears throat> Az çok. Bergama'nın zaten merkezinde olan bir yer. Tüm ilkokul, ortaokul, lise her şey mevcut zaten Bergama belli olan bir yer. 1 milyon 200 bin lira denmiş. Telefon numarası 506 319 38 39 506 319 38 39 telefon numarası. İzmir Ödemiş'te bir yer. 202 burayı niye aldım? Metrekaresi yüksek olduğu için aldım. Açık alan 828 metrekare alanlı bir yer. Evin alanı 202 metrekare. Burada bahçesi geniş, içinde elektriği suyu mevcut. Tadilatı yarım kalmış. Ödemiş'e 15 dakika mesafede. Şimdi Odalara baktığımız zaman evet, tadilat normalde yarım kalmış ama kabası bitmiş gibi. Şu çatı tavan kısmı yapılacak. Dışarıdan da zaten görünümü iyi. Çatısı zaten yapılmış. Efendim kabası yapılmış. İncesini yapacaksınız. Yani derli toplu bir yer burası. Bakın yani öyle derli toplu bir yer. Bu dışarısı belki boya badana sıva yapılır. Kapı bir elden geçirilir. Şuradaki demir çitler elden geçirilir. Ama çatısı kabası bitmiş. Burasını öyle düşüneceksiniz. Ha, bu da bir avantaj. Şuraya balkon, veranda kısmı buraya bir demirle çekilip şuraya bir oturma alanı oluşturulabilir yani. Evet. Baktığım zaman uzunlamasına büyük bir yer gibi gözüküyor burası. 1.250.000 liraymış. Videoda ne var? Videoya bakalım. İçerisinde fidanlar, ağaçlar da var. Evet. Videoda bu şekilde dostlar. Konumuna bakalım. Yani konu Kaymakçı denen mevki şurada. Yer burası. Evet. Yer burası dostlar. Peki buradaki sağlık meselesi neymiş? Yani şurada bir tane sağlık var. Sağlık ocağı. Eczane var iki tane. Eğitim olarak da evet, ortaokul var. İlkokul var. Anadolu Lisesi var. Efendim yani bir ülke bir belde burası anladığım kadarıyla. Yani yakın olan yerler Ödemiş. Zaten buraya yakın gözüküyor. Yani buradan Ödemiş'e baksanız, şuradan çeksek gelsek şöyle alalım, çekelim gelelim. Ödemiş'e olan uzaklık 15 dakika uzaklıkta, yani daha büyük bir devlet hastanesi var. Yolda iyi. Bakın yol düz bir yol, yani bir sıkıntı yok. 10-15 dakikada Ödemiş'te olursunuz. Bu da iyi. Evet. Hani Kuşadası tarafına gideceğim deseniz 2 saat falan sürüyor yol. Buradan 2 saatlik bir mesafe var. Evet. Videoyu göstermiştik zaten. İlan numarası buranın 125 207 28 55 125 207 28 55 ilan numarası buranın. Evet, İzmir Bergama'da İsmailli Mahallesi'nde olan bir yer, 447 metrekare alanlı 1 milyon 300 bin lira olan bir yer. Efendim Aspordenos olarak adlandırılan Yunt Dağı bölgesi idari açıdan Manisa ve İzmir'i sınırları içerisinde yer almakta olup bunu geniş bir bilgi verilmiş burada. Bergama'ya 28 kilometre mesafede olan köyümüz Avrupa bisiklet rotası ve aralarında kılavuz Kızıl Avlu'nun da bulunduğu İncil'de adı geçen 7 kilise arasındaki yürüyüş yolu üzerinde yer alması nedeniyle yılın belli zamanlarında yabancı misafirleri ağırlıyor. Köyde aktif olarak faaliyet gösteren kahvehane, bakkal ve civardaki GES, RES projelerinde çalışan işçiler için lokanta var diyor. Efendim bir adet butik otel de varmış burada. Burada iki adet bir katlı yığma ev, samanlık efendim gibi bilgiler verilmiş. Şimdi ev bu. Aslında bu ev boya badanayla ufak bir tadilatla güzel bir hale getirilebilir. Şuradaki işte şu pergüle daha hoş bir şey yapılabilir. Buralar boya badana ufak tadilatla daha düzgün bir hal alabilir. Şimdi yan taraftan bakıyoruz. Yol burası ama tarihi bir cami var burada. Evet. O dediği bisiklet yolu burası anladığım kadarıyla. Evet. Ev iki tane, bir bu, bir de yan tarafındaki yer var anladım. Burası var. İki tane ev var. Genişte de bir bahçesi var aslında. Burası kaç metrekareydi? 447 metrekare. Şey de iyi yani. Metrekaresi de güzel buranın. Yani neresiymiş bu? İsmailli Bucağı da buradaymış değerli dostlar. Hemen şöyle bir bakalım. Alalım gelelim. Şuraya Bergama'ya yarım saat uzaklıkta. Bergama'ya olan uzaklık yarım saat. Yeni Şakran'a olan uzaklık baksak o da denize olan uzaklık yarım saat. Çok da uzak değil denize. Yani denize de yaklaşık yarım saat mesafede bulunuyor. O da iyiymiş aslında. Yer burası. Şurada otel var demişti. Bakalım bu bir otele bakalım. İşte butik tarzda. Evet, otel buymuş. Ya burası demek ki belli bir zaman diliminde turistlerin uğradığı bir yer. Aslında yatırım amaçlı da burası düşünülebilir gibi duruyor. Onu söylemiş olayım. Yani bu ev eli yüzü düzgün hale getirilebilir. Onu söyleyeyim. Alan da düz. Önündeki alan da düz. Şu taşlar biraz daha yukarı getirilebilir. Evin iç kısmı gösterilmemiş. Evet. İzmir Bergama'da demiştik. Telefon numarası 532 380 05 88 532 380 05 88. Efendim 1 milyon 300 bin TL. Burada ilan numarasını vermeye gerek yok. Bu telefondan zaten ulaşabilirsiniz. 1 milyon 300 bin lira olan bir yer burası. Evet, Aydın Germencik'te bir yer yine 1 milyon 300 bin lira. 553 metrekare alanlı bir yer. Evin alanı 100 metrekareymiş.
İlçesi Çamköy'de satılık miraslı köy evi sessizlik ve doğada temiz hava arayışında olanlar için bulunmaz bir fırsat. Evimiz Aydın Havzası'nın en kıymetli incir ve zeytin yetiştiği bu güzel köyde yaşam bir başka olup alıcısını bekliyor. Eski köy yerleşik alanlarında tapular hisseli olduğundan dolayı neredeyse köyün tümü bu şekilde olup sıkıntı olmamakla beraber hisselerde her ev sahibine ait tapuların olduğu ve satışında bir sorun teşkil etmemektedir. Detaylı bilgi için arayın. Burada hisseli yazılmamış gerçi ama tamam, burası hisseli bir yer. Evet. Bahçe alanı bu. Dışarıda bahçe alanı gösterilmiş. Evet. Bahçenin içerisinde bir ağaç. Evin önü. Evin iç kısmı gayet düzgün duruyor. Dışarısı evet. Burası da başka bir oda. Orta hol kısmı. Burası şömine, mutfak. Evet. Yani ev güzel, yani güzel bir köy burası. Dışarıdan bakıldığında da güzel. Burası başka bir oda. Evet. Yan taraf sokak kısmı. Bir başka açıdan sokak. Evet. Evin dışarıdan görüntüsü de bu şekilde. Evet. Yer böyle değerli dostlar. Aydın Germencik'te 553 metrekare alanlı bir yer. Konumuna da bir bakalım. Burası Çamköy'den neresiymiş, neymiş, ne değilmiş bir görelim. Hemen şuradan alıyorum, çekiyorum, geliyorum. Çektim, geldim. 53 dakika. Yani 1 saat. Evet. Yani buradan Kuşadası'na 1 saat uzaklıkta. Germencik'e ne kadar uzaklıkta? 15-16 dakika uzaklıktaymış Germencik'e. Değerli dostlar, burası Germencik'e olan uzaklığı. Yani ilkokul, ortaokul, lise olan hastaneye 15 dakika uzaklıktasınız. Evet. Evet. Yer bu. Yani baktığımız zaman yemyeşil, güzel, içerisi oturulabilir. Bir problem, bir sıkıntı olmayan bir yer gibi duruyor. Onu söyleyeyim yani. 1.300.000 lira. Telefon numarası 507 386 45 90. 507 386 45 90'mış telefon numarası. İzmir Bergama'da bu sefer 800 metrekare alanlı bir yer. 1.350.000 liraymış burası.
Yerimiz Bergama Durmuşlar Mahallesi'nde. Ev 2+1 olup yaklaşık 60-70 metrekarede. Duvarlar taş olup evin içi ve çatısı tadilat istemektedir. Elektrik ve su abonelikleri mevcuttur. Köy genel olarak meyilli olduğundan evin bahçesi meyillidir. Pazarlık olup makul teklifler mal sahibine iletilir denmiş. Burada da mesafeler falan yazılmış. 800 metrekare, 70 metrekare ev var. Videoya baktığımızda evet, videoda etraf çekilmiş. Evet. Ev burası. Evet. Şunu kapatalım. Evet. Fotoğraflara baktığımızda ev burası zaten. Gördüğünüz gibi. Evet. Yandan sağdan soldan bölge olarak burası. Ha, evet. Kerpiç. Kerpiç ev. Duvarları falan. Evet. Baktığımızda evet, bu kadar yol, köy yolu bu. Evin durumu bu. Kerpiç bir ev. İyi bakmak lazım. Tadilatı nasıl olur, nasıl eder? İyi değerlendirmek lazım. 1 milyon 350 bin lira 800 metrekare. Bazen ilanları veriyoruz değerli dostlar. Ya orada da farklı şeyler geliyor sizden. Diyorsunuz ki işte ya buralarda oturulmaz falan filan ama fiyatı da ona göre dostlar. Adam sana buradan 3 milyon istemiyor ki burayı yani. Bunun üzerinden atıyorum pazarlık payı da var. Belki 1 milyonun altına da verecek sana. Arsa fiyatına verecek burayı yani. O yüzden takılmamak lazım öyle şeylere. Telefon numarası 541 443 01 25 541 443 01 25 telefon numarası 1 milyon 350 bin lira. Ha, şeye de bakalım. Konumuna da bir bakmadık. Konum nerede? Konumu da şurada. Baktığımız zaman hemen aldık geldik buraya. Buraya geldik. Evet, Soma. Bergama'ya geldiğin zaman Bergama'ya yarım saat uzaklıkta burası. Ha, yolu çok kötü değil. Şuralarda biraz kıvrımlar falan var. Yol çok kötü değil Bergama'ya ama yarım saat mesafesi var buranın Bergama'ya. Evet. Hani baktığımız zaman burada ne var? Şuradan bir ırmak geçiyor. Çaltıkoru Barajı var şurada. Yakınlarından ırmak geçiyor.
Evet. Durum bu. 1 milyon 350 bin lira. Telefon numarası 541 443 01 25, 541 443 01 25'ten bu ilana ulaşabilirsiniz. Evet. Muğla Milas'ta Kayabükü'nde 1 milyon 375 bin liraya bir yer. 100 metrekare alanlı bir yer burası. Latmos Dağları'nın eteklerinde eşsiz manzaralı, doğayla baş başa tarihi dokuya sahip eşsiz manzaralı bir yer. Milas mahallesinde Latmos Dağları eteklerinde bir yermiş. Burası tadilatla az masrafta oturulabilir. Hemen şöyle bir bakalım. Enteresan bir örme taş diyorlar buna. Bakın kapı enteresan bir kapı. Pencere de aynı şekilde. O köyde evet otantik bir yerde. Yani köyün yeri, konumu çok hoşuma gitti. Şu dağlar. Farklı bir yapısı var bunun. Evde şurada şu kırmızıyla çizilen yerde bakın sağında solunda hep yeni yerler yapılmış, görüyor musunuz? Buralarda yavaş yavaş doluyor. Evin konumu tam şu okla gösterilen yerde. Evet. Evet, şuradan da bakın bir su geçiyor. Evet. Ev çok enteresan bir yapı ya. Evet, örme taş. Tabii burayı tadilat yaparken nasıl elden geçirilir onu konuşmak lazım ama dışarıdan sanki sağlam gözüküyor burası. Evet. Buradan sağlam, şu ocak kısmı da yeni tadilattan geçmiş sanki. Evet. Vallahi hoş bir yere benziyor ya. Hemen konumuna bir bakarsak konum da şuradaymış. Bakalım. Şuradan 40 dakika. Kıyı Kışlacık'a 40 dakika mesafede burası. Evet. Milas'a olan uzaklık ne kadarmış? 25 dakika. Yani ilkokul, ortaokul, hastane, lise bütün ihtiyaçlarını gidereceğiniz mesafe 25 dakika. Beşparmak dağları var burada ama köyün konumu çok enteresan. Farklı bir yere benziyor. Şurada da meşhur Hacı Ahmetler var. Hacı Ahmetler yakın bir yerde, lokasyonda. Şuradan şöyle alsak bu tarafa doğru gitsek ne olur? 45 dakikada buradan Didim'den Denizköy'e inebiliyormuşsunuz. Tabii direkt keşke şuradan bir kestirmeden şöyle bir yol olsaydı hemen buraya geçseydik değil mi? Ama yok, oradan bir yol yok. Evet.
1 milyon 375 bin liraymış burası. 100 metrekare alanlı bir yer. Telefon numarası 545 343 77 30 55 545 343 77 55 buranın telefon numarası. Evet, bu da son ilanımız. Son ilanımız da Muğla Seydikemer'de. Muğla Seydikemer'de. Açık alanı 139 metrekare olan bir yer. 139 metrekare arsa içerisinde müstakil eski yapı evi bulunmaktadır. Tapuya iştedir. İmar durumu mevcuttur. Elektrik suyu vardır. Tek tapudur denmiş. Şimdi evin alanı burası bakın. Şöyle kırmızıyla zaten çevrilmiş ev. Şöyle devam edelim. Burada ev şurada. Evet. Şurada ev. <clears throat> Şurada da yol var. Evet. Sağ, bakın şurada ev tadilattan geçmiş. Şu yandaki evde aynı şekilde. Efendim, tepeden görüntü de çekilmiş. Güzel. Tepeden görüntüsü de var yerin. Evet. Baktığımız zaman dışarısı sağlam gibi. Çatısı, dışı, dış cephesi sağlam. Evet. Denize uzaklığına da bakacağız birazdan. Ama içiyle ilgili görüntüler yok. Denize çok yakın aslında ama denize ulaşımı biraz uzak olabilir. Yol ulaşımı aslında denize çok yakın. Şimdi buradan alalım, aşağıya doğru bir inelim. İndik. Geldik buraya. Şimdi buradan şöyle indiğiniz zaman şöyle diyelim ki geldiniz buraya. Nereye geldiniz? Ölü Deniz. Ölü Deniz'e olan uzaklık 1 saat. Ama yolu görüyorsunuz. Yani maalesef Akdeniz böyle. Değerli dostlar. Bakıyoruz şurada en yakın Cennet Koyu var mesela. İşte buraları şeyle gezmek lazım işte. Tekneyle. Koylara gideceksiniz. Buralarda göreceksiniz keşfedilmemiş güzel yerler. Cennet Koyu burada, burası. Ha, denize yakın ama dediğiniz gibi yani ulaşım yok. Ulaşım yok. Şuradan aldığımız zaman başka bakalım var mı? Şurada buraya kadar gelebiliyorsunuz. Fethiye tarafı, burada ne? Fethiye'ye gidebilirsiniz. Oradan da Fethiye en fazla 1 saat uzaklıkta. Şuradan tersten dolaştığımda Fethiye 1 saat uzaklıkta arkadan dolaşınca. Yoksa şuradan şuraya gelsen ne kadar? 20 dakika belki de ama böyle işte.
Şimdi geliyoruz şu tarafa. Buraya da 37 dakika. Neresiymiş burası? Efendim şu kısım Antalya Fethiye yolunda bir yer. Fırnaz Koyu. Fırnaz Koyu. Buraya da 40 dakika mesafedeymiş mesela bak. En yakın koylardan biri burası gidilebilecek gibi gözüküyor. Evet. Yaklaşık 40 dakika uzaklıkta burası. Evet, lokasyonu bu buranın. Değerli dostlar, 1 milyon 390 bin lira burası. Telefon numarası 507 007 88 77, 507 007 88 77'ymiş. 1 milyon 390 bin liraymış buranın fiyatı. İçerisi yok. Görüntüler ilan sahibiyle ulaşırsınız. İçerisinin görüntülerini kendisinden istersiniz. Değerli dostlar, bugünkü ilanlarımız bu kadardı. Yurt içinden yurt dışından izleyen dostlarımızın hepsine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Dediğim gibi eğer ilanlarınız olursa telefon numaram aşağıda, benimle irtibata geçerseniz ilanlarla ilgili, yayınlamayla ilgili elimizden geleni yapmaya çalışırız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.